Ustacığım, sana akıl öğretmek haddimiz değil ama... Arkadaşım sen de kusura bakma. Böyle sıradan ruhlarla uğraşmanı yakıştıramıyorum sana. Burası da bozuldu biliyorsun.
Farkındayım.
Şöyle uzak doğuya, Japonya'ya falan bir uzansan. Değil mi? Belki de, ha?
Ustacığım, isterseniz anlaşmayı bozabiliriz.
Hayır. Bunu görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Anlaştık mı?
Anlaştık tabii ustacığım. Madem öyle istiyorsun. Arkadaş daha duymamıştır. Yeni bir stüdyo kurduk. Kayıt, plak, kaset, büyük bir tesis. Biraz şehrin dışında ama bizim şoför sizi bırakır. Biraderimiz bir görsün. Amerika'dan ses mühendisleri falan getirttik. Beğenirse ne isterse yerine getiririz. Hemen şimdi Şeref abiyle bir olada telefon ediyorum. Tamam mı?
Tamamdır herhalde.
Karanlıklar üstünüze olsun.
Yürü bakalım arkadaş.
Ben şoföre haber vereyim.
Ha. Gördün mü?
Görmesine gördüm de...
Ne?
İyi yolculuklar. Bizimkileri hemen arayacağım. Anladın değil mi?
Evet efendim.
Kızım söylesene.
Gözleri deniz mavisi, saçları altın sarısı, sanki güneşin yarısı, sarışınım,
Ya bu sırası mı hanım?
Kaç gündür geliyorum.
sarışınım.
10 ceylan eder benim kızım, 10. Gel kızım.
Yahu tutsana şu karıyı.
Hanım dur.
Aa bırak, 10 gündür oyalıyorsunuz beni.
Yarın gel, tamam mı?
Yarın marın dinlemem. Pırlanta gibi sesi var benim kızımın.
Hanım anladık.
Şeytan be. Bakalım kim daha ceylan.
Görmüyor musun? Adamın işi var.
Şeytan.
Bizim işimiz yok mu? Yol paralarımızı sen mi veriyorsun?
Aa, uzattın ama.
Gazeteye ilan vermeseydiniz.
Alo.
Canım her şeyin bir zamanı var.
Hı?
Abi
Gitme hanım.
Aa, içerim de girerim de.
merhaba, ben Mesut.
Zor kullanmayacaksın bize.
Bizim usta gene geldi.
Zor kullanacaksın.
Kafam bozuldu, bizim oraya gönderdi.
Kullan da görelim.
Ya hanım bela mısın sen bizim başımıza?
Şimdi bu yumurtaları sahiden kırarsa
Belayım var mı diyeceğim.
Allah Allah.
diyorum.
Ruha ihtiyacın var mı oğlum senin? Kırarsa kırsın, uçarsa uçsun.
İnsan gene de çekiniyor, ne bileyim. Can bu. Bir toplanıp da konuşsak diyorum. İyi. Sen bir ola ara. Tamam. Ben hemen geliyorum.
Ay!
Canım yarın gelin.
Hep aynı laf. Hadi kızım.
Hay Allah.
Gözleri deniz mavisi,
Abi ne yapayım? Hanım dur dur.
Hadi.
saçları altın sarısı.
Burası müzik stüdyosu mu şimdi?
Ha,
Evet, burası.
İçi modern olmalı.
Bekliyorum efendim.
Burası bir tuhaf kokuyor.
Eskiden çiftlikmiş herhalde.
Burası kesimhane ya.
Vahşet!
Kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Sen kimsin be adam? Burası neresi?
Kim saldı sizi buraya?
Bizi Mesut Bey gönderdi.
Ha, tamam tamam. 5 dakika önce telefon etti. İki adam gelecek. Hayvan yemcisi bunlar. Çürük yumurtaları verirsin dedi. Gelin ben.
Şu anda oradalar.
Şeytanın bacağını kırdık.
Ne oldu?
Bacağımı kırdılar.
Kim kırdı?
O alçaklar.
Dur bir dakika.
Ay!
Dur kıpırdama. Otomobil gitmiş.
Benimle alay ettiler. Karanlığın prensi şeytanla alay ettiler. Savaş başlıyor.
Ustam kıyma.
Ne oldu? Mesut! Mesut ne oldu?
Ne oldu?
Su getir çabuk.
Hadi.
Mesut, kendine gel Mesut.
Hele bir bardak su.
Mesut! Mesut!
Bunda az bir ruh kalmış.
Şol eşek yumurtamı kırdı.
Geçmiş olsun. Gördün mü bak hepsi bu kadar.
Şimdi şeytanın kulağına bir de kurşun dökelim.
En başından beri şu insanoğlunun işine aklım ermez benim. Beşer işte. Şaşar.